Merhaba, Kolay Ders'e hoş geldiniz. Bu işlemi doğru sonuçlandırmak için arkadaşlar bakıyoruz. Bütün işlemler aynı olduğu için işlem önceliği bulunmadığından dolayı soldan sağa doğru işlemi sırasıyla yapmamız lazım. Birinci işlem 4 bölü 4 olduğu için bunun sonucu arkadaşlar nedir? 1. Ve ikinci işlem yine bölü 4 olduğu için arkadaşlar bu durumda şöyle yazıyoruz. 1 bölü 4. Ve son işlem yine bölü 4 olduğu için ve 4 rakamının paydasında da 1 olduğundan dolayı arkadaşlar bütün doğal sayıların paydası 1'dir biliyorsunuz. O zaman bunu da ters getirip çarpacak olursak 1 bölü 4. Ve işlemin sonucuna arkadaşlar bakacak olursak payları çarparsak 1 kere 1 1 ve paydaları çarparsak 4 kere 4 16 yapacağı için sonuç 1 bölü 16, yani cevap arkadaşlar nedir? D şıkkı diyoruz. Bu türlü temel bilgiler içeren videolarımız gelsin istiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı, paylaşmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, takipte kalın. Görüşmek üzere.